Merhaba arkadaşlar, ben Caner. Şimdi bugün Trollface 2'yi oynayacağız.
2. Çözüm.
2 çözüm.
Başlıyor.
Başlar.
Kuş alacağız. Tipe bak. Burada şunları şey yapacağız. Sonra buna basacağız, geçiriyor. Şu yıldızlara basacağız. Next level.
Var bende.
Yanınca.
Bende.
Om yanınca değil mi?
Bu da böyle.
Bu nasıl lan? Şuna bas. Oradaki şeye bassan açılacak. Sonra ona basacağız. Şurada kuşun kafası var. Ona basacağız. Ve böyle böyle.
Hep de o kuş var değil mi?
Aynen.
Ayberk yandım.
Ne? Ona yapmayacağım. Hadi. Yapsana.
Arkadaşlar bu bölümü unuttuk.
Ver yapayım.
Ayberk sen
Basılı tut aşağı indir.
tamam.
Basılı tut aşağı indir.
Arkadaşlar ben yaptım yani Ayberk az önce yapamıyordu. Eminim Ayberk.
Bunu olacak.
Bu ne ya?
Buna kalmayın. Buna basıp buna basacağız. Şu kuş hep orada duruyor.
Kabuğuna basacak. Sonra ağzına düşecek. Çok ağır.
Ya tamam benimkilerini söyleme.
<laughs> Troll Alan iç. <laughs> Troll.
Titanic'ten almışlar.
Aynen.
Ben öldüreyim.
Yanlış yaptım.
Ay pardon. <laughs> Dur dur.
Hadi.
Ay hadi.
Ver yapayım.
Ya ne yapıyorsun hadi?
Ver yapayım diyor.
Ay ver yapayım işte. Al ver ya. Heh, sonunda verdin.
<laughs>
Ver şunu. Allah'ım.
Dur ben.
Vermiyor.
Şunun ağzını açacağız. Bu nasıl açılıyor lan?
Ya şöyle.
Bunun ağzını açacağız. Yok. İlk önce şuna basacağım. Bu havaya kalkacak. Köpek balığıyla havaya kalkacak. Ama nasıl oluyordu?
Ya olur söyle. Ben biliyorum, bana güven. Bir dakika.
Yap lan yap. Basma ona. Basma ona. Oğlum süre gidiyor.
Ya biliyorum.
Süre gidiyor.
Bir dakika biliyorum. <laughs> Rap bak. Rap şarkısı. Tamam tamam.
Şu bacağım ağrıyor. Aa,
Ha dur dur buldum.
ben biliyorum.
Ha dur tamam. Tamam.
Durdurup yapalım mı? Ne?
Ya.
Durdurup yapıyorum. Durduktan sonra yapacağım.
Arkadaşlar bulduk bu sefer. Ya bulamamıştık. Başka video izledik bulduk.
Kendine basacaksın. Kendine basacaksın.
Yani bizden Messi.
<laughs> Şunu kapat artık.
Arkadaşlar şuradan öğrendik ya. Yoksa olamıyor.
Kapat oğlum şurada. Oğlum şunu kapat.
Dursun bir. Tamam dur.
Ben doğru.
Tamam. Ha. Yanlış yaptın.
Ben yaptım oğlum.
İyi tamam.
Bunundan çıkacak.
Tamam ben de.
<laughs> Yine oluyor. Onunla ilgisi yok. Ver yapayım.
Biliyorum ya.
Yani öyle yap. Manuel yapalım. Bu kadar.
Çok var.
<laughs>
Arkadaşlar şarkı söyleyeceğim. <laughs> Ay ben neyi söyleyeyim?
Ne?
<laughs> Şarkı.
Ne şarkısı?
Adana merkezi söyleyeyim mi?
Bu kadar.
Dur bir şey daha. Dur şarkımı da söyleyeyim.
Şöyle.
Gözleme içinde.